Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Come to UK, yani Amazon Amerika'dan alıp Amazon İngiltere'ye satacağımız birkaç tane ürün bulmaya çalışacağız storefront tekniğiyle. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Amazon'dan Amazon'a arbitrajı nasıl ürün arandığını, nasıl ürün bulunduğunu aslında göstermiştim. Çok fazla istek geldi. Amerika'dan İngiltere için de ürünler aramaya devam edeceğiz sizinle bugün. Belki buluruz, belki bulamayız ama çok kolay bulabileceğimizi düşünüyorum. Bir 10-15 dakika süreceğini tahmin ediyorum videonun. Biz şu an arkadaşlar Amazon'dan Amazon'a ürünleri gönderme işini kendi ticaretimizin %100 olarak düşünmüyoruz. Yani çok küçük bir kısmı aslında bu şekilde ilerliyor. Bulduğumuz karlı ürünleri sadece Amazon'dan Amazon'a yolluyoruz. Bunun asıl yegane sebebi şu. Burada arkadaşlar satılıyorsa bu ürün büyük ihtimal bir yerlerde de ucuza satıldığını biliyoruz. Biz diğer tedarikçilerde bulmayı da biliyoruz. Ya da toptancılarda, distribütörlerde bu ürünleri aramayı biliyoruz. Eğer bulamazsak, cidden karlıysa ve ürünü hızlı bir şekilde alıp gönderebiliyorsak Amazon'dan Amazon'a yapmayı tercih ediyoruz aslında. Siz Amazon'dan Amazon'ayı bir ömür boyu yapabilirsiniz belki. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. Şu anda dediğim gibi çok fazla para kazanma imkanı var Amazon'dan Amazon'a arbitrajda ve ürün bulması çok kolay. Bunu size göstermeye çalışıyorum. Herkes şu an bunu yapıyor arkadaşlar. Siz de mahrum kalmayın bundan. Dediğim gibi ürün bulma çok kolay olacak. Şu an İngiltere için ürünleri arayacağız. Amerika'dan tedarik ettiğimiz. İngiltere için bir iki tane storefront açtım. Bu storefrontlara beraber bakarız. Ürün bulabilirsek ne ala. Bulamazsak da yine mantığı anlatmış olacağım size. Siz yine diğer videolarımda olduğu gibi mantığı anlamanız benim için yeterli olacaktır. Storefront'a geçelim isterseniz. Şöyle güzel birkaç tane ürüne bakalım. Genelde arkadaşlar topluluk kanalında vesaire anket açtığımda ürün bulma hakkında çok fazla video talebiniz oluyor. Discord kanalına gelmediyseniz bu arada Discord kanalına gelebilirsiniz. Orada çok aktifiz. Diğer arkadaşlarla beraber sohbet ediyoruz. Orada da yine ürün bulma hakkında videolar talebi geliyor. Özelden de bu arada çok fazla geliyor. Ona da değinmişken arkadaşlar yakın zamanda özelden değil de Discord'dan bana yazmanızı daha çok isterim. Çünkü verdiğim cevapları herkes görsün. Sadece size özel olmasın. Çok özel bir durumunuz yoksa özelden yazmayı ya da arkadaşlar gruplara yazmayı çekinmeyin. Ben bilmiyorsam başka biri cevaplayacaktır ya da benim verdiğim cevabın bir değişiğini belki diğer arkadaşlara verecektir. Şu an storefront'a bakıyorum. Gayet güzel ve Amazon'dan Amazon'a yaptığını düşündüğüm bir arkadaş bu. Gördüğünüz gibi yanda sağda SellerAmp'i açtım. Bunu nasıl açıyorduk? Sağ tıkladım. Sağ Smart Search'ı aktive ettim. SellerAmp yanda açıldı. Şu an SellerAmp'im Amazon.com'a bağlı arkadaşlar. Ürünleri Amazon.com Amerika'da bulmaya çalışıyor bana.
Ben şu an İngiltere'de bir arkadaşın storefront'una bakıyorum. İngiltere'de gördüğünüz gibi pound cinsinden, burada buy box dolar cinsinde. Yani ürünün buradaki fiyatını kıyaslayıp pound fiyatıyla eşleştiriyorum. Karlıysa eğer kendi kafamda açıp bakacağım şimdi. Şu Funko Pop ürünü biraz sıkıntılı bir marka ama satabilirsiniz arkadaşlar. IP claim riski olan bir marka. Diğer ürünlere şöyle hızlıca bir bakacağım. Genelde Amazon'un sattığı ürünleri ya da markanın kendisinin sattığı ürünleri almayı tercih ediyoruz. Çünkü FBA ya da FBM ürünlerde sizin gibi ya da bizim gibi ürünleri satan arkadaşlar da ürünler sahte gelebilme imkanı var aslında arkadaşlar. Küçük de bir olasılık olsa. Bunun faturasını Amazon'a kabul ettirmek daha zor olabilir. Şu ürünü bir beğendim. Şu ürünü açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6.44 buy box'ı var. Yaklaştırdım. Gördünüz büyük ihtimal. Burada 19 pound'a satılıyor. Hemen Amazon simgesine tıkladım. Ürünü açıyorum. Gördüğünüz 6.44. Fiyatına bakıyorum. Bir değişiklik yok. Bazen fiyatta bir indirim olabilir. İndirim olduğu zamanlarda Amazon'dan almak daha iyidir arkadaşlar. Aynı ürünümüzü bir de İngiltere'de açalım arkadaşlar. İngiltere'de ASIN'i tarattım arkadaşlar. Çıktı ürünümüz. Ürün 6.44'tü. 6.44 dolar arkadaşlar. Bir pound'a çevirelim sizinle beraber. Gördüğünüz gibi 1 dolar 0.79 pound şu anda. 6.44 yazdım. 5.09 diyor. 5.1 yazalım biz buna. Geldim 5.1. Gördüğünüz gibi %82 karı olan bir ürün bulduk hemen. İlk ürünümüzde. Şu an bakıyorum. Rekabet birazcık fazla mı? Yok, gayet iyi. 176 satışı var. Stokları zaten şu an görüyorsunuz. Bu ürün gayet satılabilir bir ürün. Şu kısımdan, Dimension kısmından ürünün boyutlarına bakabilirsiniz. Orta halli bir ürün. Neredeyse yarım kilo, 10 santim, yani bir karıştan daha küçük arkadaşlar bu ürün. Bir kolye de gayet fazla bir şekilde sığacaktır. Ürüne yine 1-2 pound civarında da bir kargo ücreti eklediğimizde, hadi 2 pound ekleyelim. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar %31 karı var. 7 pound'a gelen bu ürün bize 2.33 ürün başı kar bırakıyor. Peki bundan hani 10 tane 20 tane aldığınızı düşünelim. Ne kadar kar edeceksiniz? Onu da hesaplamak için SellerAmp'in alt kısmına geldiniz. Quantity bölümünde bu üründen ne kadar almak istiyorsanız yazabilirsiniz. Bir 10 tane alalım. Hatta 20 tane alalım bu üründen. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ürüne 142 dolar para vereceğiz. Yani 142 dolar sermayeniz olması gerek. Bunun için hemen kargo ücretini de eklemiştim. Satıştan 287 pound cironuz olacak. Yani o Amazon'un turuncu barlarında 287 yazacak sizde. Total profitiniz, yani karınız da 44 pound olacak arkadaşlar. Bunu kısaca sadece bu ürün için bir deneyeceğim. Diyeceğim ki 44.60 pound kaç TL? Bir bakalım. 44.60 yazdım. Gördüğünüz gibi 1330 lira arkadaşlar. Sadece bu üründen 20 tane sattığınızı düşünün. 1330 lira zaten bu üründen gelmiş olacak. Net karınız bu. Tabii ki bunun için ne kadar sermaye ihtiyacınız var onu da bir kıyaslayalım sizinle beraber.
Az önce burada ne yazıyordu? Cost'umuz 142 pound. Şimdi 1330 lira kazanmak için 142 poundluk bir sermayeniz olması lazım. 4236 vereceksiniz. 1300 geri alacaksınız burada. Gayet güzel bir ticaret. %30'un üzerinde. Eğer fiziki bir ticaret yaptıysanız daha önce ya da bunu yapan bir tanıdığınız varsa genelde ticaret arkadaşlar %20, %30 bandında olur fiziki ticaretler. Siz burada çok düşük masraflarla güzel karlılıklar elde edebiliyorsunuz ki Amazon'dan Amazon'a ticaret gördüğünüz gibi çok kolay. Bir iki ürüne daha bakalım sizinle beraber. Hatta şu ürünü birazcık analiz edelim. Analiz etmediğim için yakalanan insanlar var. Analiz videolarında arkadaşlar ben ürünün nasıl analiz edileceğini gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. O yüzden çok fazla analiz etmek istemiyorum. Şu an burada gösterdiğim ürünleri ben genelde almıyorum arkadaşlar. Çünkü bu ürünleri sizlere göstermiş olacağım. Belki 500, belki 1000 kişi bu videoyu izleyecek. Bir rekabet artışı olabilir. Bu ürünleri tabii ki örnek olarak görün. Hepsini almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. İyi analiz edin. Şurada mesela analiz edelim hızlıca. 14 pound'a eskiden satılıyormuş bir ürün Nisan'da. Şu anki fiyatı 14, ondan birazcık fazla, bazen artmış, bazen düşmüş ama ortalamanın yine de üzerinde kalmış arkadaşlar ürünün fiyatı. Gördüğünüz gibi 9-10 tane satıcı var. Şu anda yine aynı şekilde 9-10 satıcı var. Çok stabil bir ürün. Bazen inişler çıkışlar olmuş ama buna çok fazla olumsuz bir yorum yapmanın anlamı yok. Gördüğünüz gibi bir iki kişi girmiş çıkmış ve ürün sattığını bize gösteriyor. Çünkü üründe gördüğünüz gibi rekabet düşmeye başlamış. Bu arkadaşlar niye çıkıyor arkadaşlar? Daha önceki videolarda da bahsettim. Stokları bittiği için çıkıyor. Yeni stok yollamaya çalışacaklar. O yüzden bu ürün gayet güzeldi. İyi denk geldi. Bir iki tane daha ürüne bakacağım. UK pazarı için. Bu ürünleri kapatalım. Bu arkadaşın storefront'undaydık. Amazon'un sattığı ürünlere bakıyorum. Niye o ürünü direkt açtım? Çünkü Amazon'un sattığını ve ürünün fiyatının ucuz olduğunu gördüğüm için açtım arkadaşlar. Hani niyesini soruyorsanız onu da değineyim. Bazen ben çok basit konuları anlatmakta zorlanıyorum. Aklıma gelmiyor çünkü çok basit bir şekilde anlatmam gerektiği. Bilmediğiniz yerleri sorun arkadaşlar. Ben ileri seviye anlatmayı daha çok seviyorum. Yani o şekilde alıştım. Bildiğim anlatmadığım çok şey oluyor size. Siz yine bilmediğiniz konuları bana sorabilirsiniz yorumlarda. Gördüğünüz gibi şurada da bir ürünümüz var. 12.44'e alıyoruz Amerika'da, 24'e satıyoruz. Çok karlı olmayabilir ama bir bakalım isterseniz. Hani görmüş olalım ürünleri. Onu açtım. Şurada 5.99 alıp 12.99'a, 12.59'a sattığımız bir ürün var. Diğer videolarda değinmiştim. Şu 12.59 yazan bu arkadaşın verdiği fiyatlar. Girip içeri bakmamız lazım ürün ne kadar fiyatta olduğunu görmek için. Ama genelde baktığımız insanlar da düşük fiyatlarda veriyor arkadaşlar ürünleri. Şurada da bir Amazon'un sattığı ürüne denk geldik. Bu ürün hangi ürün? Hemen baktım, şu ürün. 4.97 alıyoruz. 14.99'a satıyoruz ürünü arkadaşlar. Bu ürün de karlı gibi gözüküyor. 3 tane ürünü açtım. Beraber analiz edeceğiz şimdi. En baştakine geldik. 12.44 ücretimiz vardı bunun için.
İngiltere'de açacağım bu ürünü. Ürün gördüğünüz gibi 12.44'de Amazon'da satılıyor. Bunu pound'a çevirdim. Kaç pound yapıyor? 9.83. Aldım bunu. İngiltere'ye geldim. İngiltere'de bu ürünü 10 pound'dan aşağıya aldığımızda kar ettiğimizi söylüyor. 9.83'ü yazdım. %34 kar var. Bu ürünün bir boyutlarına bakalım. Az önce baktığım üründen birazcık daha küçüktü gramaj olarak ama kapladığı yer olarak neredeyse aynıydı. Ona da 1,5-2 pound civarı bir kargo ücreti ekleyebilirim. 1,5 yazdığımı varsayarsak gördüğünüz gibi ürün karlı ama çok fazla karlı değil. Yani satmayı tercih edebilirsiniz belki. Sadece bu arkadaş fiyatı düşürmemiş. Diğer arkadaşlar da fiyatı düşürmüş gördüğünüz gibi. Hani şuralardan sattığımızı düşünürsek çok daha karlı bir ürün tabii ki bu. Ama ürünün fiyatı birazcık kırılmaya başlamış. Aylık 100 tane satışı var. Keepa grafiğine bakıyoruz. Benim az önce söylediğim gibi ürünün fiyatı kırılmış. Şuralarda yine Nisan aylarında ürün gayet güzel fiyatlardaymış. Yani 24.40'a satıldığını söylüyor. Biz buraya 24.40 yazdığımızda ne kadar kar olacak bir bakalım üründe. %57 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok daha fazla karlı olabilirken çok fazla fiyatı kırılmış. Bunun nedenine birazcık değinelim biraz. Rekabet artmaya başlamış. Gördüğünüz gibi Nisan ayında nereden baksanız 7-8 satıcı bir anda girmiş ürüne bir ayda. Ürünü belki satamadılar. Belki çok fazla rekabet oluştu içeride. Bu yüzden ürünler gördüğünüz gibi fiyat kırılmaya doğru gitmeye başlamış. Arkadaşlar ürünleri fiyatı kırınca satılmaya da devam etmiş ürün. Burada rekabet düşmeye başlıyor şimdilik. Yani aslında güzel bir senaryo olabilir. Niye? Şu an düşüyor fiyatı fakat rekabet de azalıyor. Bu yine şuralara geldiğimizi aslında bize belirtebilir. Yani şu an rekabet düşüyor. Belki fiyatı da yükselecek 1-2 ay sonra. Birazcık dip analizi güzel yapmak gerekiyor böyle ürünlerde. Gördüğünüz gibi daha öncesinde de aynı durumlar gerçekleşmiş. Ürünün fiyatı artmış, düşmüş, düştükten sonra tekrar artmış, düşmüş. O zamanlarda da ürünün girip çıkmaları mevcut. Fakat bu üründe ben birazcık IP claim kokusu alıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bu tarz bir grafiği görmek bana bunu hatırlattı. Yukarıda zaten markaya baktım, sarı yanıyor gördüğünüz gibi Scan Unlimited'da. Tabi SellerAmp'te yanmıyor. Bu ne kadar tehlikeli, ne kadar risklidir şu an bilemeyeceğim. Tabii ki siz bunu ürünü göndermek istiyorsanız, bu tarz ürünleri göndermek istiyorsanız daha dikkatli olmanız gerekecektir arkadaşlar. Ürün daha önceden karlıydı ama şu an karlı değil. En az 10 satıcı var bu fiyattan veriyor gördüğünüz gibi. Diğerleri gayet karlı yerlerden veriyor aslında. O yüzden bu ürünü de geçeceğim. Tabii ki siz böyle bir ürün yakaladığınızda bu arkadaşların, hani beğendiğiniz satıcıların arkadaşlar mağazalarını gezmeyi unutmayın. Yani marka bilinci oluştururken ürünlerin nasıl satıldığını, ne kadar fiyattan satıldığını bilmek için storefront tekniğini uygulamak zorundasınız. Bu storefront tekniği çok güzel bir tekniktir arkadaşlar. Storefront tekniğinin üzerine başka bir güzel teknik ben tanımıyorum. Ki Milyonlarca ürün arama tekniği var. Yazılımlarla olsun, kendiniz Excel'le oluşturacağınız teknikler olsun, farklı bir sürü kullandığımız teknik var. Büyük ihtimal çoğunuzun da bilmediği bir, bir sürü tekniği biliyorum ama size bunu sürekli anlatmamın sebebi storefront tekniği en güzel tekniktir arkadaşlar. Size çok fazla tecrübe katacaktır. Sürekli vakit geçirmeyi unutmayın. Yani sürekli ürünlere bakın. Ne kadar fazla marka baktığınızda, ne kadar fazla Keepa grafiği gördüğünüzde o kadar fazla gelişeceksinizdir. Bir ürünümüze daha bakıyorum o ara konuşurken. İngiltere pazarında açalım ürünü. 12.58'e satılıyormuş. Burada 5.99'a satılıyor. 5.99'a aldım. Dolara pound'a çeviriyorum arkadaşlar. 5.99'u pound'a çevirdim. 4.73 oldu. Ürünümüzü 4.73'e mal ettiğimizde karlı gayet. Ürünün bir boyutlarına bakalım. Az önceki ürünler gibi gayet küçük bir üründü. Bu bildiğiniz bir Uno büyüklüğünde, iskambil kartı büyüklüğünde bir ürün ve ağırlığı da yine o şekilde arkadaşlar. Bu ürünün de maliyeti, kargo maliyeti bize 1 pound, 1,5 pound civarında olacaktır. Artı dedim. 1,5 yazalım yine fazla şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %39, %40'lık bir karlılık söz konusu. 2,45 karımız var. Aylık 326 tane satıyor. Bu üründen arkadaşlar 40-50 tane sattığımızı bir hesaplayalım yine. Hadi 40 tane diyelim. Bu fiyatlarda, bu sermaye yapısıyla ve bu maliyetlerle arkadaşlar sadece 40 tane sattığımızda 100 pound karımız var arkadaşlar. 100 pound ne kadar yapıyordu? Gördüğünüz gibi 3000 lira neredeyse. Bunun gibi 4-5 tane ürün sizi asgari ücret kazandıracak seviyeye getirir. Sadece 3-4 üründen bahsediyorum arkadaşlar ki gördüğünüz gibi 2 tane ürünü bulmak büyük ihtimal 10 dakikamızı almamıştır. Gayet basit ilerliyor değil mi? Bazı arkadaşlar hani olumsuz yorum yapmayı seviyor. Diyor ki yani bu kadar basit mi? Aslında arkadaşlar bu kadar basit fakat kolay değil. Neden kolay değil? Bu ürünleri bulabilmeniz için, yani doğru yere bakabilmeniz için en az benim kadar tecrübeniz olması gerek. Ben ürünleri nerede arayacağımı biliyorum. O yüzden ürünleri kolay biliyorum. Hangi ürünlere bakmam gerektiğini biliyorum. Az önce yine bir storefront geziyorduk sizinle beraber. Hangi ürünleri açacağımı biliyorum. Burada siz bu ürünlere teker teker bakarsanız benden 3-4 kat fazla vakit ayırmış olacaksınız bu ürünlere. Ben ürünlerin hangisinin bana uygun olduğunu çatır çatır buldum. Bu storefront'u daha önce bilmiyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünlere ilk defa bakıyoruz sizinle. Ki başka zaman bakmış olsam bile yine aynı şey değişmeyecekti. Çok fazla storefront gezdiğinizde arkadaşlar hangi ürünlerin size uygun olduğunu anlayabiliyorsunuz zaten. Şu an ürünü gördüm. 5.99 burada yazıyor. 12 pound da burada yazıyor. Hemen aklımda dedim ki bu ürün karlı olabilir. Niye olmasın? Bir bakmaya değer gördüm. Fakat diğer ürünler mesela bu ürün karlı olabilir. Ama Amazon satmıyor. Ben Amazon'un kendisinden alıyorum ürünleri sadece. Daha önceki videomda söylemiştim. Amazon kendi faturasıyla ürünün kategorisini açıyor arkadaşlar şu anda. Bu ne zamana kadar gider, ne zaman değişir bu bilmiyorum. Ama ve lakin şu an kullanmanızda fayda var. Yine ürün bulma konusuna denk gelirsek arkadaşlar bu kadar kolay bulmamın sebebi yine çok fazla vakit ayırmamdı. Yani dediğim gibi basit.
Gayet anlaşılır anlattığımı düşünüyorum zaten videolarda. Fakat kolay değil. Yani daha fazla vakit ayırmanız gerekiyor ürün bulmak için. Ürünlerin nerede olduğunu anlamanız gerekiyor. 6.23'e bunu biz mal ettik. %40 karı var arkadaşlar. 2.45 pound tane başı üründen karımız var. Gayet güzel bir üründü. Bu ürünü de yine siz alıp satabilirsiniz. Birazcık analiz edelim. Ürünün fiyatı da kırılmaya başlamış yine. Yani ürünün fiyatı düştüğü halde arkadaşlar gayet iyi bir fiyatta. Şurada yine Nisan aylarında bir rekabetin arttığını görebiliyorsunuz. Bu ürün gördüğünüz gibi Kanada'da da satıyor arkadaşlar. Bir Kanada'ya da bakalım isterseniz. Kanada'da ürünümüz arkadaşlar 24.97 Kanada doları. Bu ürünü biz bir Kanada dolarına çevirelim. Öyle bir karlı mı bir bakalım isterseniz sizinle. Kanada dolarına çevirdim. 7.96. Hadi 8 diyelim buna. 8 Kanada doları ücretimiz var. Buna 3 Kanada doları da bir kargo maliyeti eklediğimde 11 Kanada dolarına az önce gördüğünüz gibi İngiltere'de ürün ararken Kanada'da ürün bulmuş oldum. Kanada'da da karlı bir ürün önümüze çıktı. Gayet karlı. Ürün fiyatına çok büyük kırılmalar yok. Çok fazla üründe FBA satıcı olabilir ama stokları gayet az arkadaşlar gördüğünüz gibi. 16 tane aylık satışı var. Şu an toplam FBA stoğumuz 20 tane. 20 tane stok var. Bu arkadaşlar belki bir ayda satabilir, belki satmayabilir ama İngiltere'de ürün ararken de bir ürünün peşini bırakmayarak Kanada'da da ürün bulmuş oldum. Zaten Keepa'da aşağıda gördüğünüz bu ürün Japonya'da da satıyordu. İsterseniz Japonya'da bakıp satabilirsiniz arkadaşlar bu ürünleri. Yine bir ürünü daha analiz ettik. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum ama bir tane ürün bulduk İngiltere için. İkinci ürünümüz yine buydu. İngiltere için bulduk. Üçüncü ürünümüz yine aynı ürün ama Kanada'ya satacaktık. 3 tane ürün bulmuş olduk. Diğer ürünümüze geçelim. Bir ürün daha açmıştım herhalde. Aynen. Şunları kapattım. Yine İngiltere'de bu ürüne bakıyorum. Asinini aldım. 14.99'a satılıyor bu ürün. 4.97'ye Amazon'dan aldığımızı varsayalım. 4.97'yi buraya yazdım. Bunu pound'a çeviriyorum. 3.92. Buraya 4 yazalım biz yine, ne olur ne olmaz. 4 pound'a bu ürünü aldığımızı varsayarsak. Ürünümüzün boyutlarına baktık. Gayet küçük bir üründü yine. Artı 1,5 pound da buna kargo ücreti ekledim. %80 karı var arkadaşlar. Hadi buna bir pound daha eklediğinizi düşünün. Hadi. Yine karlı. Yani bir pound daha fiyat kırma ihtimaliniz var. Tabii ki fiyat kırmayı önermem size ama oldu da fiyat kırıldı diyelim. Yine karlı bir ürün. Bu ürünümüzü 5.5'a biz mal ediyoruz değil mi? Yine bu ürün 121 tane satıyor. FBA stok sayısı arkadaşlar 20 tane. 100 tane şu an açıkta satış bekliyor. Bu üründen 100 tane alabilseniz eğer 100 tane satabilirsiniz arkadaşlar bir ayda. 100 tane sattığınızı hesap ettiğiniz yine rakamı konuşalım burada. 441 pound arkadaşlar bu üründen net karınız var. 441 pound ne kadar yapıyormuş ona da bir bakalım.
13.000 lira. Asgari ücretin çok üzerinde sadece bir üründen kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu niye böyle gösteriyorum? Çünkü arkadaşlar merak ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa bir sürede bir sürü ürün bulduk. Dropshipping yaparak boşuna vakit kaybetmeyin. Gördüğünüz gibi online arbitraj gayet iyi ilerliyor. Karlılıklar güzel. Ürüne şurada bir tane daha ürün buldum. Buna da bakalım isterseniz. Ürünler bol. Hele böyle bir artısı var. Ben size diğer videolarda da söylemiştim bunu. Türkler Amerika'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Kanada'ya yollamakta daha iyi. Yabancılar bunu çok fazla yapmıyor arkadaşlar. Yabancılar ne yapıyor? Kendi ülkesinde arbitraj yapıyor sürekli. Böyle bir açık var aslında. Amazon da aslında bazı pazar yerlerinin satıcıların gelmesini istiyor. Dropshipping'e bu kadar zaman çok sert tepki çıkmamasının sebebi buydu aslında Amazon'un. Amazon ne istiyor? Belli pazar yerlerinde zaten satıcının olmasını istiyor. Meksika'da olur, Kanada'da olur, İngiltere'de olur, bu Arap Emirlikleri'nde olur, Japonya'da olur. Drop hesaplarının sürekli suspend olmamasının sebebi de buydu aslında. Oralarda satıcı eksikliği var. Gelin satın diyor size. Bakın burada İngiltere'de de bir sürü ürün görüyoruz ama satıcılar gördüğünüz gibi Amerika'daki kadar fazla değil. Rekabet çok fazla yok. Diğer yabancılar ne yapıyordu? Kendi ülkelerinde Amerika'da arbitraj yapmaya devam ediyorlar. Siz bu eksikliği arkadaşlar bir Türk olarak doldurabilirsiniz. Bir Türk'ün onlara göre çok fazla negatif yönü var. Biz ara depolarda çalışmak zorundayız. Ürünleri göremiyoruz. Amerika'da değiliz ürünleri görmek için. Bu negatif yönü kendimizce pozitife çevirip güzelce kullanabiliriz arkadaşlar. Yine Amazon'un sattığı şu ürüne bakmıştık. Şu ürüne de bakalım isterseniz sizinle beraber. Başka Amazon'un sattığı, yani öyle bir storefront buldum ki arkadaşlar, baktığımız her ürün neredeyse karlı. Yani böyle bir storefront'a denk geldiğinizde sırtınız yere gelmez. Yani ben Amazon'un satmadığı ürünlere bakmıyorum ama 26.99'a Amazon'da satılıyor. Bu arkadaş 35 dolara satıyor. Yani şu ürüne bakmama sebebim kar edemeyeceğimizi düşünmekten dolayı bakmıyorum arkadaşlar. Hani şu an sürekli karlı ürünler çıktı ama normalde size karlı ürünler çıkmayabilir her baktığınızda. Ben doğru ürünlere baktığım için çıktı. Hani daha önce çalışılmış gibi düşünmeyin. İyi denk geldi. Bu kadar kolay mı İngiltere için ürün bulmak? Amazon'dan Amazon için evet çok kolay arkadaşlar. Yine arkasında durabilirim. Bu nereye kadar gider bilmiyorum tabii ki. Şu üründe mesela 14.99 aldık, 21.99'a sattık. Karlı olmayacaktır mesela ürün. O yüzden geçtim. Şu ürüne bakalım. 18.58'e alıyoruz. 33.10'a satıyoruz. O ürünü de açayım bir. Şu ürünü açtım. 4.44'e satılıyor. İngiltere'de bakalım bu ürüne. 9.99 pound'a satılıyor arkadaşlar. 4.44'e aldım. Pound'a çevirdim. 3.51. 6 pound'a bile bu ürünü mal etsek arkadaşlar zaten karlıymışız. 3.51 yazdık. Ürün kalem boyutunda arkadaşlar. Yani şu az önce gördüğünüz ürünlerin yanına sıkıştırırsanız ürün bedava gitmiş olur Amerika'dan İngiltere'ye. Biz yine şu ürüne 1 pound'da kargo parası koyalım.
Bu kadar hani hızlı hesaplamamın sebebi çok fazla kargo planı yapınca çıkıyor arkadaşlar bu ürünlerde. Hani siz bunları nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bir kargo şirketine gidip ürünlerden 5-10 tane, 100 tane, 200 tane koyup ne kadara gittiğini göndermeden önce görebilirsiniz arkadaşlar. Fiyat alabilirsiniz yani bunlar için. Ben ne yapıyorum? Dimension kısmına bakıyorum. Ürün minicik yani. Ürünün ne kadara gideceğini tahminen yazıp böyle hesaplıyorum bunları. Üründen %80 karımız var. Neredeyse %100 karımız var arkadaşlar yani. Bu üründe gördüğünüz gibi sermaye daha az gerekiyor. Rekabet yok denilecek kadar az. Gayet güzel bir ürün. Analiz etmeye gerek yok yani. Şuraya bakıyorum ya, üründe arkadaşlar fiyat kırılması bile yok yani. Bir varyasyonu var bu ürün. Bir de Small and Light'ı Small and Light'a ekledim ürünü. Varyasyon kısmına gelelim. Bir varyasyonlarına bakalım. Belki diğer varyasyonları da güzel satıyordur. Ürünümüzün asini SY idi. SY ile bitiyor. Gördüğünüz gibi %69, yani iyi varyasyonlu ürünüymüş bu da. İki varyasyonlu. Bu ürüne bakmak isterseniz bu ürüne de bakabilirsiniz. Amerika'da o asini şu an göremedim. Video çok uzamasın diye bakmayacağım o ürüne o yüzden. Geçelim diğer ürüne bakalım. Bir ürünümüz daha var. Boyutuna bakayım. Ya minicik bir ürün arkadaşlar boyutu yine bu ürünün de. 18.58'i alıyoruz. 14'lü. Ürünleri hani kaçırdığım yanlışlık olabilir. 14'lü olur, 20'li olur. Ben yanlış bakmış da olabilirim. Siz yine kendiniz bakın arkadaşlar. Videoda olurken bu kadar net bakamıyorum ürünlere. Kaçıyor yani konuşurken. Siz böyle kusurları mazur görün. 18.58'e bu ürünü aldığımızı varsayalım. İngiltere'de ben bu ürünü bir açayım. 22 pound, 23 pound'a bu ürün satılıyor arkadaşlar. Bizim maliyetimiz neydi? 18.58. 18.58'i pound'a çevirdik arkadaşlar. 14.68 yaptı. Yine bu ürünümüz arkadaşlar zaten küçük bir üründü. 14 pound'a aldığınızda kar edersiniz diyor. 14.68'i buraya yapıştırdım. Bu ürün için 1 pound'da kargo parası eklediğimde ki daha az çıkacaktır büyük ihtimal. Çok az karlı bir ürün çıktı ama gördüğünüz gibi karı var mı? Var. Ürünün fiyatı kırılmış mı? Evet. Fiyatı kırılmasaydı şuralarda satsaydık iyi miydi? İyiydi tabii ki. Gördüğünüz gibi Mart-Nisan aylarında 35 dolara satıldığı olmuş bu ürünün. 37-38 dolar. Yani ürün nereden nereye gelmiş? Ürün şu haldeyken arkadaşlar şimdi bu hale gelmiş. Ürünün fiyatı birazcık kırılmış tabii ki. Ama sıkıntı yok. Yani bize marka bilinci katmış oluyor. Böyle ürünleri de görmek iyidir. Gördüğünüz gibi eskiden ürünü 3-4 kişi satıyormuş. Şu an kaç kişi satıyor? 16. Bazen 20 bile olduğu olmuş arkadaşlar. Çok fazla satan arkadaş var. Ve 72 satmasına rağmen 15 tane FBA satıcımız var içeride. 15 FBA satıcının toplam stoğuna bir bakayım sizinle beraber. 100'den fazla stoğu var. Yani bu arkadaşların hepsinin stoğunun bitmesi bir aydan fazla sürecektir. Tabii ki hepsi aynı anda satış yapmıyor. Şu an Buybox kime gitmiş? En düşüğe gitmiş. İlk 5'i ilk 10'u satar arkadaşlar. Rekabetçi de size burada ilk 5 ilk 10'dur yani. 15 tane FBA'nin olduğundan da korkmayın. Siz de girseniz siz de satarsınız bu ürünü. Ama ürünün fiyatı birazcık kırılmıştı arkadaşlar. Video uzamasın. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Gördüğünüz ürünleri Siz de alıp satabilirsiniz. Çok az bir vakitte bulduğumuzu düşünüyorum. Amerika'dan İngiltere ürünler çok kolay bulunuyor. Aynısı Amerika'dan Kanada için de geçerli. Amerika'dan Avustralya için de geçerli. Amerika'dan Japonya için de geçerli. Eğer ürünleri Amazon'dan alıp Amazon'da satmayı düşünüyorsanız gayet hızlı bulunuyor. Tabii ki bunun için belli bir vakit ayırmanız gerekecek. Benim baktığım storefrontları bulmanız için bir tecrübeniz olması gerekecek. Hangi ürünlere baktığınızı bilmek için bir tecrübeniz olması gerekecek. Ama bunlar çok zor işler değil arkadaşlar. Zamanla oluyor. Bunları eğer oturttuktan sonra ürün bulamıyorum diyorsanız tamamıyla hata sizde olduğunu düşünüyorum. Bunları yaptıktan sonra ürün bulmak cidden çok kolay. Genelde zaten Amazon'dan Amazon'a da ürün alma sıkıntımız yok ama online arbitrajın diğer mesela Walmart, Target gibi sitelerden ürün alamama sıkıntımız var. Yani ürünleri ben zaten bulabiliyorum ama bazen ürünleri alamıyoruz. Bazen order cancel diyoruz. Tabii ki PayPal kartı olanlar, şirketi olanlar daha faydalı bu konuda. Daha önde oluyorlar. Bu order cancel mevzusu çok fazla olmuyor. Fakat Amazon'da çok daha az yaygın order cancel mevzusu. Ürünleri alıp satma imkanınız daha kolay. Umarım bu şekilde videolar hoşunuza gidiyordur. Ürün bulma hakkında yine merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bu şekilde videolar çekmeye devam edebilirim. Benim için gördüğünüz gibi 15-20 dakikamı aldı ama siz benimle beraber ürün aramış oldunuz. Eğer Discord kanalımıza gelmediyseniz kesinlikle gelin arkadaşlar. Yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına Discord linkimizi bırakacağım. Bu tarz yine ben bilgi içerikli videoları orada paylaşıyorum. Discord kanalımızda açtım o ara. Bilgi içerikli paylaşımlar yapıyorum. İçeride kaynaklar kısmında işinize yarayan şeyleri paylaşıyorum. İndirimli hizmetleri burada paylaştık. Arkadaşlarımızın başarıları burada gözüküyor. Grup üyelerimizin yaptığı ciroları görebilirsiniz burada. Öneri kısmında genelde video içeriği ya da ne çekmem gerektiğini arkadaşlara soruyorum. Arkadaşlar sağ olsun önerilerde bulunuyor. Onlara nazaran aslında bu videoları çekiyorum zaten. Siz de Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu çok uzatmayalım. Bir dahaki videoya dek sağlıcakla kalın arkadaşlar.